Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Behlül. Bugün sizlerle beraber yeni bir YouTubers Life ikinin üçüncü bölümünden karşınızdayız. Watch Case yorum yapma, Almond Knuckles, PlayStation dört var, ne PlayStation var ve Tente şeyleri ünlüymüş. Son videonun o kadar kötü değil. Bir sonraki report paylaşımı bekliyorum.
Gamer. Insta Life'a bir gezelim Instagram'da. Yok. Amin. Hmm, arkadaşlar.
Gamer bizim şey ya, bugün normal bir gün geçecek gibi, evet. Top şey istiyor. Ee, bugün neyin ne oyuncuların kaydet. seksen. Demek ki video kaydet. Yemek olayı çıktı. Bir daha üçlü gel. Üçlü gel. İkili geldi. Çok on numara beş yıldız. Mükemmel kayıt ettik. üç üçü bulacak. Hepsinin birbiriyle uyumunu iyi izleyin chat şimdi. Ee, bugün hmm, hop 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 altmış altı. Hemen şunu seçelim, oynanış. Tuttu. Bu video tutmaması ihtimali yok. on beş like, dört dislike. Date of ünlüymüş. Hemen bir yemek. Afet. Kaydedim. Bugün bol bol video çekip uyuyacağım. Ne geldiğini bilmiyorum. İkili geldi, uyar. Üst iki ee, hep sağdakiler var diye bunu seçtim. Üçlüye iki geldi. Üçlü iki geldiyse üst iki, alt iki geldi, bir uyuyor. on numara beş yıldız. Hop hop hop. Yine çok güzel bir kayıt ettim. Kayıtı ya niye beğenmiyorum? Yaya. O dayının şeyini kabul edeceğim. Trend denilen yaya gideceğim. Hani Instagram'a şey paylaşırız. Yemekleri hemen bak bir iki üç bir üç. Yanlışlıkla video kaydettim ha.
Hmm. Şunlar güzel alacak. Biri yıldız alır derken aldı. Yani çok iyi bir video diyemem. İkizlerle enerjine vedayım. Ye dedik. Afiyet olsun aslanıma, video düzenle. Oynanışçı düzenleyeceğim. yetmiş puan. E, bakalım bir şey. elli puanım var şu anda. Ne tam? on üç altı. Nice. Yeniden güzel bir video. Kaç götürdüğünü görmedim. Videoyu kaydet demedim. Düzenle diyeceğim. Ben neden daha kaydedim varken. elli iki bu da iyi. Evet, yine geliyor. on dokuz like. Bak hemen arka arka videolar geçti. Trende doyduk. Abone de geldi. Şimdi dayı. Oyuncularından inşallah bir. Aha. Haydi bakalım. Ehliyet alacağım. yüz liram gitti, on lira kaldı.
Anam. Ya. Ondan basit şeyi. Böyle ben bu videoyu mesela şöyle kabak olarak Oğlum bu videonun şey, ay bu oyunun şeyi sıkıntı. Yes. Yeah. Ee, hemen uyuyalım. on beş dakika. Dediğim gibi yarına sadece iki üç video çekip bitireceğim. İyi iyi abone gelmiş ha. Yarından trendlerine bakalım. Watch Race Belediye. Ya hayır. Yorum yapma. Dave Fat Boy Play Come. Hmm. Date of War. Bu da iyi. bir iki. İkili geldi. Altı ikili. Başarılı. iki iki geldi. iki iki geldi bir daha. Üçlü geldi. Nice. Çok güzel. Ee, kaydet. Video düzenle.
altmış iki seç. Ekle, yayınla gitsin. yirmi dokuz like, üç dislike. İlk yetmiş beşe nasıl giremedim halen ya? İlk sıralamam ne ki? Ne YouTube'a bir girelim arkadaşlar. Gelecektim, istemiyorum. doksan beşin yedi yüz abone. Enerjim yok işte. Enerji olayını sevmedim. Yaram yesin. sekiz yüz kırk dokuz abonem var. Hedef on bin abone. Neyse arkadaşlar, bir gün daha sonra bu video ben size like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Allah'a emanet olun. Bay bay.